Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi şunları söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Kanalımızın geleceği için, videoların devamı için lütfen beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca hayat hikayesini kanalımda paylaşmak isteyenleri kanalıma beklerim arkadaşlar. Yakında ise röportaj şeklinde video çekebiliriz. Değil ise kendi imkanlarıyla telefonda çekip de bana videosunu da ulaştırabilenlerin de videosunu kanalımda paylaşmak isterim. Instagram adresim İbrahim70BLT. Şimdiden hayırlı seyirler. Bu videodaki konumuz arkadaşlar açık cezaevi. Biliyorsunuz 2010 yılında adam öldürmeye tam teşebbüs suçundan ceza almıştım. Yattım, cezamı bitirdim, çıktım. 2015 yılında küsurat kalmıştı. 5,5 ay kalmıştı. 5,5 ay için tutuklandım. Tutuklanma hikayem de çok aslında enteresandı. Biraz ondan bahsedeyim arkadaşlar. Ben tahliye olduktan sonra dosya tekrar Yargıtay'a gitti. Yargıtay zaten cezam 5 yıla düşmüştü. O nedenle tahliye olmuştum biliyorsunuz anlattığım videolarımdan. 5 yıl cezanın da benim hesabıma göre 5,5 ay küsuratı kalmıştı. Dosya onaylanmış. Öğlen saatlerinde iki kişi geldi. O dönem Renault 9 bir aracım vardı. Üzerine satılık yazmıştım. Zaten adres bilgileri falan hepsi savcılıkta, karakolda mevcut. Tebligat ulaşmadı aslında cezanın onaylandığına dair. Hiçbir bilgimiz yok. Yani geleceğini biliyorum da ne zaman geleceğini, işte tebligat geleceğini düşünerek. Zaten bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Tebligat geldiğinde gider teslim olursanız direkt açık cezaevine teslim olursunuz. Dışarıda sokakta yakalanırsanız da açık cezaevine gönderilirsiniz diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum bunu sadece. İki kişi geldi. Dışarıda benim arabaya bakıyorlar. İşte bagajı falan açıyorlar. Kayınvalidem haber verdi. Üst katta oturuyordu kayınvalidem. Birileri arabayla uğraşıyor diye. Ben de çıktım, kimdir bunlar, necidir diye bakarken zaten Sivil ekip olduğu belli yani sivil polis olduğu belli. Baktım dedim bunlar polis herhalde. Mutfağın camından bakıyorum. Biraz sonra telefon çaldı. Adamın aradığının farkındayım. Zaten şeye bakarak, arabanın camına bakarak numaraları çeviriyor. Aradı beni. Arabanın satılık mı dedi. Evet satılık dedim. Çıktım ben polis olduğunu bile bile. Belki dedim yani bir ihtimal araba için gelmişlerdir. Cezanın onaylanıp geleceği o an için aklıma gelmedi açıkçası. Çıktım dışarı. Çok küçük bir konuşmamız geçti. İşte kaçı satıyorsun, kaç model araba falan gibi. Hemen çıkardı kimliği gösterdi peşine. Koluma girdi. Dedim memur bey kaçacak uçacak değilim dedim. Yani benim evim de burası, barkım da burası. Bırak dedim milletin içinde beni rezil etme, konu komşu çevreden bakıyor gibi. Bırakmadı. Biz biraz tartıştık. Dedim vatan haini miyim ben dedim ya. Benim evim burada, barkım burada dedim. Nereye kaçacağım ben cezamı biliyorum. Yani ne kadar ceza yatmam gerektiğini biliyorum. Tabii ki bilirsin dedi yani suç senin, ceza senin. Evet dedim farkındayım, suç da benim, ceza da benim. Benim 5,5 ay yatarım kaldı dedim yani. O mu geldi acaba dedim. Neyse biz kapının önüne kadar yürüyerek geldik. Bu arada beni ailemle vedalaştırmadı. Aslında merdivenlerden inmek üzereydik. İşte aileme haber vereyim dedim. Çünkü gideceğimi, tutuklanacağımı biliyorum, cezamı biliyorum. Aileme haber vereyim dedim. O esnada kayınvalide balkondaymış. Ne oldu İbrahim dedi. Dedim karakoldan gelmişler dedim. Benim bir küsurat cezam kalmıştı. Onun için gelmişler dedim. Tutuklarlar dedim yani bir savcı çağırmış gideceğim dedim. Üzerime bir şey almama bile izin vermediler. O tarihte. Tamam dedi annene haber verdin dedi. Eşimle görüştürmediler. Çocuklarımla görüştürmediler. Neyse ben aldılar götürdüler. Pardon kelepçe takacaklardı. Dedim memur bey bak ben vatan haini değilim. Yani tekrar söylüyorum dedim. Yani beni zor durumda bırakmayın. Konu komşu bilmem ne çevreden izliyor insanlar bakıyor. Neyse kolumda da platin olduğunu söyledim. Kolumda platin var dedim. İyi tamam o zaman dedi. Sana güveniyorum dedi. İnsafa geldi birazcık. Bindik araca. Tabii ailemin de haber oldu işte kayınvalidem söyledi eşime falan söylemiş. Peşime geldiler. Tabii benim aracımı kullanacak kimse de yok. Artık ne şartlarda geldiler bilemiyorum. Yani nereye gittiğimi bilmiyorlar. Hangi karakola götürüldüğümü bilmiyorlar. Geldiler buldular. Neyse tabii biraz toleransları yükseldi memurların bana karşı. İşte karakolda telefonumu almadılar. İşte ben ustabaşımı aradım, patronumu aradım, abimi aradım. Yani haber vermem gereken yerlere haber verdim. Dedim ben tutuklanırım.
Ailem de geldi, çıkardılar savcının karşısına. Hadi bakalım kapalı cezaevi. Ya memur bey dedim, benim kapalı cezaevinde ne işim var? Benim dedim 5,5 ay cezam kaldı. Savcının emri dedi. Meğer yakalananlar kapalı cezaevine gönderiliyormuş arkadaşlar. Açık cezaevine hak kazanmış olsanız bile zaten 5,5 ay kesinlikle ve kesinlikle açık cezaevinde yatırılmalı. Tabi infazını, iyi halinizi yakmamışsanız. 20 gün beni oralarda zaten koğuş ağası 1, 2, 3 videomda da anlattığım gibi yanaşık düzen yatıyorsun. Yani rezalet bir yer yani. 40 kişilik koğuşta 80 kişi yattığı dönemler olmuştur. Sırt üstü yatmak zorundasın dediğim gibi. Beni oralarda 20 gün, 21 gün falan perişan ettiler. Neyse tabii ben sürekli dilekçe yazıyorum. Dilekçenin cevabı da biliyorsunuz devlet dairelerinde yazışmak biraz da uzun sürer. En sonunda çıktı bizim açık hakkımız. Açık cezaevine gittim. Açık cezaevinde çalışmak mecburidir arkadaşlar. Çok kalabalık bir açık cezaeviydi burası arkadaşlar. 600 kişi falandı mevcudu o dönem. Zaten yer sıkıntısı her yerde olduğu gibi orada da vardı. Koğuş sıkıntısı, kalabalıktan dolayı yatıracak yer bulamıyorlardı. Hatta bir dönem kütüphaneyi koğuşa çevirdiler. 15-20 ranza koydular. O şekilde mahkumlara yatacak yer sağlamışlardı. Tam hatırlayamıyorum. Yani bir hafta 10 gün kadar ben öyle ara işlerine götürdüler beni. İşte şurada inşaatta, ziyaret salonlarında, işte kapalı cezaeviyle yan yanaydı zaten. Kapalı cezaevinin ziyaret salonlarını temizlettirmeye, angarya işler. Zaten toplarlar, 8-10 kişi götürürler. Kimi yakalarlarsa götürürler yani boşta kim varsa. Bir süre bu şekilde çalıştık. Kapalı cezaevinden tanıdığım bir arkadaşımla da irtibata geçmiştik o ara. Onun da tanıdığı varmış, hemşerisiymiş, yardımcı olur dedi. Seni güzel bir yere gönderttiririz dedi. Zaten ben çelik sektöründe çalıştığım için açık cezaevlerinde bir önceki açık cezaevi anlatımımda da zaten dış görev diye bir şey vardı. Burada da vardı doğal olarak. Aynı şehirde kaza cezaevinde çalışmaya gidiyorlardı çelik sektöründe çalışanlar. Günübirlik gidip geliyorlardı ama yine de çok rahattı. İşte çarşıya çıkabiliyorlar. İnsanları, sivilleri görebiliyorlar. Zaten açık cezaevi de çok genişti aslında. Tel örgüyle çevirmişler belli bir yerini. Hatta tel örgüyle çevrilmemiş yerlere bile sınır koymuşlar. İşte buradan öbür tarafa geçmek yasak gibi. 600 kişi Bir bölümde ne tarafa gideceğini bilemezsin ya. O tarafa gideceğin kalabalık, bu tarafa gideceğin kalabalık. 600 kişi yani sonuçta az bir şey rakam değil. 3-5 tane bank vardır. O banklarda oturmak zorundasın. Zaten 3-5 tane olduğu için erken giden bankı kapıyor, oturuyor işte. Ya yanında şey tabure taşıyacaksın. O da zaten sıkıntı olur. Yemekhaneler temiz olmamasıyla birlikte masalarda ne tuz, ne bilmem karabiber, baharat hiçbir şey olmaz. İşte salata alıyorsun tuzsuz. Artık tuzunu cebinde taşımak zorundasın. Bir de cezaevi çok kalabalık olduğu için aslında belki de bu şekilde yapılmıştır. İşte belki de bizim insanımız biraz şeydir yani açgözlüdür. Alır tuzluğu götürür belki de. İşte karabiberliği alır götürür gibi düşünerek mi koymuyorlar nedir bilemiyorum. Zaten yemek kuyruğu hiç söylemeye gerek yok. Aşırı derecede uzun oluyordu kuyruk. İşte bekliyorsun, aşırı kuyruk varsa kuyruğun biraz daha kısalmasını bekleyip hemen sıraya geçebiliyorsun. O ayrı bir rezaletti. Telefon kuyruğu biliyorsunuz. Onlar da ayrı bir rezalet. Sabahtan akşama kadar insan ailesiyle görüşebilir. Tabii ki kası. Şifre satılır arkadaşlar. O şifreyle artık kaç paralık almışsan o süreyi kullanırsın. Yani şu an hatırlayamıyorum sürelerini de. Uzun süre konuşabiliyorsun. Tabii sırada bir sürü de bekleyen var. Herkes de konuşamıyor. Boş zamanda fırsat bulacak ki konuşacak. Biraz uzun oldu mu arkadakiler artık arkadaşım yeter işte biz de görüşelim. Sayım saati geldi hadi biraz acele et. Saatlerce kuyruklarda bekleyebiliyorsun arkadaşlar. Açık cezaevlerinin kalabalık olduğundan dolayı her yerde sıradan aşırı derecede strese giriyorsun. Anonslar çok strese sokar. Sürekli anons edilir. İşte onu çağırırlar, bir başkasını çağırırlar. Çalışma alanlarına gitmeyen işçileri çağırırlar. Vesaire vesaire. Yani açık cezaevi bu zamana kadar zaten önceki açık cezaevi videomda da bahsettiğim gibi ben birkaç tane cezaevi gezdim. O cezaevi çok rahat olduğu için bu cezaevinden hiç haz etmedim arkadaşlar. Fakat ne yapacaksın? Mecburen 5,5 ayı bir şekilde geçireceksin. Neyse gittik, görevli memur bizi bir atölyeye, yemekhaneye, bir işe gönderecek. Orada çalışacağız.
Dediğim arkadaşım da cezaevinden, kapalı cezaevinden tanıdığım arkadaşım da işte demiştim yardımcı olurum arkadaşım var demişti. O da geldi, konuştuk. Sen ne iş yaparsın falan dedim, ben çelik sektöründe çalışıyorum. Kaynak yapabilir misin? Yaparım. Ne kaynağı? Gazaltı, argon, argon kaynağı, elektrik kaynağı. Dedim bunları yapabilirim. Tamam dedi, sen çok işimize yararsın dedi. Sigorta girişi yapmamız lazım dedi. Dedim benim sigortam devam ediyor. Bu arada Allah bin kere razı olsun. Benim patronum ben cezaevine düştüğümde çıkışımı vermemiş. Aslında çıkış vermiş de girdi çıktı yapmış. Çocukları SSK'dan faydalansın diye. İyi insanlar bitmedi arkadaşlar. İyi insanlar bulmak çok zor ama bitmedi. Yani patronum o dönem benim sigortamı kesmemiş. Maaşımı ödüyordu. O dönem 1200 lira maaş alıyordum. Her ay maaşım hesabıma yatıyordu. Sigortamı da kesmemiş, çıkışımı da vermemiş de tekrar giriş yapmış. Ailesi, çoluğu, çocuğu SSK'dan faydalansın diye. Tekrardan Allah razı olsun. Bu nedenle dış göreve götürmediler beni. Dediler bu sektör biraz tehlikeli. İş kazası olma riski çok. Zaten ben de biliyorum bunlar, defalarca iş kazası geçirdim. Onun için dediler senin sigortan dışarıdan devam ediyorsa seni götüremeyiz. Ne yapacağız diye düşünürken o kapalı cezaevinden tanıdığım arkadaşım, ismi şu an telaffuz etmek istemiyorum. Ya abi dedi, işte benim yakın dostum, arkadaşım işte kapalı cezaevinde çok yardım olmuştu. Bir kıyak yapalım dedi, ara işlerine götürürsünüz falan filan. O şekilde ikna etti. Dedi göze batma, sağda solda çok gezme, gündüz iş saatlerinde fazla gezmemek gerek, göze batmamak gerek. İşte çok sık memurlarla karşılaşmamak gerek. Tamam dedim, yani yatarım akşama kadar dedim. Gerçi akşama kadar da yatamıyorsun yani, bu anonslardan yatamıyorsun. Sayımlar olur, sabah sayımı olur, öğlen sayımı olur, akşamüstü sayım olur. Vardiya değişiminde sayım olur, gece sayım olur. Her halükarda kötü yani bu açık cezaevi. Bir şekilde günlerimizi geçirdik. O dönemde de boncuk yapmaya çalıştım. İşte 6 yıl önce 2015 yılında girmiştim söylediğim gibi. Artık baktım gözlerim görmüyor. Yakını görmüyor. Çok az bir süre boncuk yaptım. Merak edilen konular bunlar. Oldukça çok yoğun sorular geliyor. Hem Instagram'dan hem YouTube üzerinden. Tacizciler aynı açık cezaevine çıkarlar. Cinsel suçlular aynı açık cezaevine çıkarlar. Onların ayrı bir koğuşları yoktur. Zaten kimin ne olduğunu da aslında çok da bilemezsin. Fakat dedikodu her yerde yaygındır. İşte onun suçu buymuş, bunun suçu buymuş. Hemen duyulur. Tabii suçunu bildiğimiz için gerekli tepkimizi gösteriyoruz. İşte muhatap olmuyoruz. Ama şimdi bir de kapalı cezaevine de dönmemek için hiç kimseyle hırgür etmemeye çalışıyoruz. En ufak bir kavgada zaten alırlar götürürler kapalı cezaevine. Yani tertemiz havada işte her yeri görürken doğayı görmek mi daha güzel? Dört duvar arasında yatmak mı daha güzel? Mecburen sabrediyorsun. Tabii suçlarının detayını çok da bilemiyorsun ama yine dediğim gibi dedikodu yaygın olduğu için biliyorsun. Ayrıca gardiyanların gözünde bütün mahkumlar eşittir. Bir önceki videomda söyledim sanırım. Bütün mahkumlar eşittir. Tacizden gelen de aynıdır. Trafik kazasından gelen de aynıdır memurların gözünde. Ki bu açık cezaevinde daha çok yaygındır yani. Herkes eşittir. Bunun başka alternatifi yok derler. Kimse kimseye bir şey yapamaz. Kimse kimseye bir şey diyemez derler. İzin konusundan bahsedelim arkadaşlar. Zaten kapalı cezaevinden, benimki şahsen öyle oldu. Kapalı cezaevinden açığa sevki çıkanlar işlemler yapılır. Evraklarını eline tutuştururlar kapalı cezaevinden. Git derler, teslim ol. Zaten orada teslim saati yazar evrakında. Memurlar da tedbiren söylerler bu saatte teslim ol diye. Baktım daha vakit var. Hemen oradan bir taksi çevirdim. Zaten evimde yarım saat sürmez bir mesafedeydi. Atladım taksiye, geçtim evime. İşte çoluğumla çocuğumla sohbet muhabbet işte vakit geçirdim. Kapalı cezaevi biraz daha açık cezaevi biraz daha uzaktı. Oraya da bir taksi tuttum. İşte ne kadar ailenle çok zaman geçirirsen o kadar iyi. 20 gün, 21 gün kapalı cezaevinde kalmışım. Tabii doğal olarak ailemi özlüyorum. Yani evimi özlüyorum. Her şeyi özlüyorum. Hemen acele acele geldim. Zaten şoföre de bas abi hızlı gidelim. Zamanım kısıtlı gibi. Oradan da açık cezaevine gittim, teslim oldum. İzinlerden bahsedecektik arkadaşlar. İlk gittiğinizde bir ay sonra izne çıkabilirsiniz. 5 gün izin vardır normalde.
Şehir dışındaysa tabii onun da belli bir şeyleri vardır. Kilometreleri vardır. Belli bir kilometreyi geçtikten sonra iznin 7 güne çıkar. Ben de şehir dışından en yakın işte kilometreye uygun bir yer tespit ederek zaten açık cezaevinde herkes birbirine o adresi verir. Yani bir adrese belki bir ayda 20 kişi 30 kişi gitmiştir. Tabii memurlar da bunun farkında. Yani bir adrese bu kadar çok kişinin gidemeyeceğini onlar da biliyorlar da bir nevi onlar da göz yumuyorlardı. Ben de yazdım böyle bir adres. Abimler geldi işte beni aldılar. Gittik hemen imza attık geldik. Ne oldu? 2 gün ailemle daha fazla birliktelik yaşayabildim. Çoluğumla çocuğumla sohbet, muhabbet, hasret giderebildim. Tabii zamanında da gidip teslim oluyorsun. İlk bir ayda izne gidersiniz arkadaşlar. Sonra 2 ay sonra bir izne daha gidersiniz. Sonra 3 ay, 3 ay, 3 ay cezan bitene kadar her 3 ayda bir izne çıkarırlar. Aynı sistemle 5 gün veya 7 gün izne gönderilir. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Hapishaneler bu kadar lanet, bu kadar iğrenç, bu kadar kötü bir yer. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hapishanelerde zaten geneli suçludur hapishanedekilerin. Kimi hasbelkader düşmüştür, kimi potansiyel suçludur. Kimisi iyidir, kimisi kötüdür. Pek kimseyle muhatap olmamak gerek. Kendine bir arkadaş seçersin. Benim 8 yılda 2 arkadaş videomda paylaştığım gibi kendine bir sırdaş seçersin. Onunla sürekli muhatap olursun. Onunla sırlarını paylaşırsın. Onunla dertleşirsin. Bilemedin 3-5 tane arkadaş edinirsin. Herkes senin arkadaşındır da merhaba merhaba der geçersin onlara. Fakat bir tane samimi bir arkadaşın olmalı. Özellikle açık cezaevlerinde çok kalabalık olduğu için kimin ne olduğunu bilemezsin. Tanışırsın, suçunu öğrenirsin, tanıştığın güne lanet edersin. İşte atıyorum tanışırsın, işte karaktersiz biridir. Yine pişman olursun. Onun için zaten belli bir süre etrafı kesersin, insanları tanımaya çalışırsın. Bir iki tane arkadaşın olur. <coughs> Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beladan kaçmanın en güzel yolu belaya ihtimal vermemektir arkadaşlar. Lütfen belaya ihtimal vermeyelim. Hapishanelere düşmeyelim. Tertemiz bir toplumda saygı sevgi çerçevesinde huzurluca yaşayabilmek için özgür kalalım arkadaşlar. Saygı sevgi çerçevesinde davranıldığı sürece küçük büyük fark etmez. Herkes saygıyı hak eder.
Bu nedenle herkese saygı duymak gerek. Her fikre saygı duymak gerek. Gerek uygularsın, gerek uygulamazsın. Yine her zaman söylediğim şeyi söylemek istiyorum arkadaşlar. Özgürlüğün değeri hiçbir zaman, hiçbir şeyle, hiçbir şekilde biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Mutlu kalın, sağlıcakla, özgür kalın saygıdeğer arkadaşlar.